Çakraları açıyorum dinliyorsan, tamam mı? Şimdi faizsiz kredi diye bir şey yoktur, tamam mı? Çünkü parayı doğuran şey paranın vade değeridir. Biri sana faizsiz para veriyorsa ya şöyle yapmıştır, fiyatı almıştır, demiştir ki ben bunu şu vadede alacaksam benim fiyatım da bu deyip yukarı çıkartmıştır. Sana da demiştir ki sıfır faiz. Problem yok. O sırada da sen bakarsın, eğer ki o anki fiyat, şartlar sana uyuyorsa girersin. Bedava peynir neydi? Fare kapanında bulunur. Burada da böyle. Kampanya der çeker, işte fırsat der çeker. Önemli olan sen hesabını kitabını yapacaksın, ona göre şey yapacaksın. Çakraları açmaya devam. Parayı vade değeri doğuruyordu, doğru mu? Bugünün 1 lirası her zaman yarının 1 lirasından daha değerli. Bu arada sadece Türk lirası için geçerli değil, aynı şekilde başka para birimleri için de geçerli. Çünkü kağıt paranın enflasyonu vardır. Türk lirasında bu enflasyon tabi rekor kırıyor. Dünya lideriyiz orada. Almanlar, Alamanlar bizi kıskanıyor. Sözün kısası, para birimi bir yatırım aracı değildir. Parayla yatırım yaparsın. Bir yatırım aracına yaparsın. Yani işte döviz aldım, dolar aldım, iyi yatırıyorum, işte param değeri artıyor diye düşünüyorsan yanılırsın. Parayla yatırım yapmalısın. Yani para birimiyle yatırım yapmalısın. Bu konut olur, bir arsa olur, bir altın olur. Benim için gerçek para birimi altın. Her şeyi altınla ölçebilirsin. Ben gayrimenkulü ne kadar aldım, kaç gram altına, kaç kilo altına aldım. İşte ben arsayla ilgili bir yatırım yaptım, bunu kaç gram altına aldım diyebilirsin. Ders 2. Paranın vade değerini öğrendik. Paranın yatırım aracı olmadığını, sadece yatırım yapmak için bir araç olduğunu öğrendik. Parayı nereye yatıracağımızı anlatacağım, tamam mı? Parayı nereye yatıracağın tamamen senin vizyonunla ve beklentinle doğru orantılıdır. Kimisi arsa alır, kimisi konut alır. En çok gelen sorulardan biri de arsa mı almalıyım, konut mu almalıyım? Bu senin yatırımdan ne beklediğinle doğru orantılı tamamen. Eğer ki son paranla ve ilk paranla bir arsa alıyorsan, arsa genelde orta ve uzun vadede sana getiri sağlayacak bir araç. Son paranla arsa alırsan çok ciddi sıkıntı yaşarsın. Arsa gayrimenkul kadar hızlı likiditeye dönemiyor olabilir. O yüzden arsa alacak kişinin öncelikle barınacağı bir evinin olması ve arsayı hangi vadede değerlendireceği çok önemli. O yüzden ben kişiye göre gayrimenkul yatırımı yaparken arsa al ya da konut al diyebilirim. O kişi doğru analiz edilip doğru kişi tarafından danışmanlık aldığı sürece doğru yatırımı yapacaktır. Yani kişiye göre reçete vardır. Eğer ki siz de son zamanlarda yatırım yapmayı düşünüyorsanız muhakkak bir danışmandan danışmanlık alın.